Yeni tane daha video ile hepinizle beraberiz ve bugün başka bir tane oyun oynuyoruz. Böyle tıklıyoruz, böyle para falan geliyor. Böyle bir tane oyun oynuyoruz şu an. Ve ben birazcık geç başladım bu videoya. Evet, internet açıp reklam izleyeceğiz biraz. Durun, ben videoyu durduruyorum. Evet ve devam ediyoruz. Reklam bitti. Hızlıca. Ve basıyoruz. Bu birazcık fazla para kazanma olmadığı için ben biraz para yapıp geliyorum. Evet. beş K paramız oldu. Ve şimdi şuradaki yerimizi açıyoruz. Ve para bitti. Tekrar yapıp geleceğim. İşte bu. Evet, tekrar yapıp geldim ve altı K paramız oldu. Ve şimdi alacağız hepsinden. Sekizleriyle sekizleri de birleştirdik. Hadi bakalım. Şu an on altı çıkarttık. Birazcık daha sürecek böyle. Şu an birazcık fazla para istiyor. Hemen durduruyorum. Evet, tamam. Reklam bitti. Ve hemen geri başladık. Ana, Arkadaşlar özür dilerim açılışımda gözüküyor. Şu sekiz nokta yüz tane yıldız. Şu an olduğum yer var ya, dört tane yıldız. Oradan görebilirsiniz ismini. Puh. Deyip vurdu ya. Yok Puh. Ve şu an dört bin liramız oldu. Hemen daha basıyoruz. Ya gir şuraya. Tamamdır ya. Hızlı hızlı. Bu oyun çok hızlı ya. seksen iki tane kupa mı kazandım? Yok, dünyada seksen ikinciymiş. Hmm. Ya durun, iki dakika durun. Evet ve bitti. Devam edeceğiz şimdi. Ya hiç ya. Durun arkadaşlar, kafayı yedireceğim. Çek bu oyun bana ya. Kafayı yedireceğim. Yo, kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar. Hmm, delireceğim. Tamam, sonunda toparladık. Bu oyun bayağı zor. O zaman ben hemen beş bin liradan birazcık daha para kasacağım. beş bin liraya da lirayı da şimdi videoda kasacağım. Heh, tamam hadi. Ben videoyu durduruyorum. Haydi bakalım on dört K oldu. Durun hemen kasalım. Hadi. Şu an beş bin beş yüz lira yapmamız lazım. Altı et. Arkadaşlar ya. Şu an ben videodayım. Aynen videodaymışım. Videoyu durdurdum mu? Durdurdum sandım. Lak.
Durun. Hemen şu otuz ikiyi taktık ve gidiyoruz. Artık çok pahalı. O yüzden ben biraz daha para yapacağım. Evet, yirmi beş bin lira. Hatta şimdi yirmi altı bin. Hadi bakalım. Alalım. Bayağı azaldık. Harika. Vallahi harika. Vallahi harika. Bu kadar harika bir şey yok. Hemen şunu da şuraya taktık. İşte arkadaşlar ya. Baksanıza çok fazla para istiyor. yedi bin dokuz yüz. Hadi eyvallah. Tamam. Bazenleri videoda videoda şey ya böyle videoyu bu durdurmuşum sanıyorum. Bir türlü konuşamadım.
Evet, daha basıyoruz iki saattir ya. Basıyoruz basıyoruz bitmiyor. Ben birazcık galiba birazcık daha para yapıp geleceğim. Evet. Sonunda yaptım kırk bini. Yalnız videoyu izleyip de şey yapmıştım. Ee, on altılık almıştım. Şimdi de haydi. Dın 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 dın. Dın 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 dın. on bir bin mi? Şimdi bunu aldık. Ama şimdilik bu burada kalsın, daha iyi geliştirecek bizi. Şimdi de on iki bin istiyor. Hemen cicikten yapayım. Ay ya. Arkadaşlar çok fazla. Kaçıncı sınıfsınız ona göre yorumlarda belirtin. Bu arada Tuğra bazı videolarda gelebilecek ha. Gelecek yani, gelebilir. Sadece şey günler ama. Galiba. Cumartesi pazar günleri gelebilecek galiba. Bu arada Emir'i ben artık videolarda seviyorum ya. Böyle konuşuyor falan ya. Ondan videoları alıyorum. Ya Tuket. Tamamdır. Şimdi bizim yer açmamız lazım. O yüzden buraya şuradaki videoyu izleyeceğim. Hı hı hı. Neyse. Şimdi ise kendisi çıkıyor. Ben kendisi çıkıyor. Ben ellemiyorum reklamları. Öksürük geldi ya.
Üç tane, iki tane üçlüden alırsak iyi olacak gibi gözüküyor. Evet, evet. Hala tıklıyorum. Hadi ben birazcık para yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Para kasmadım. Gittim. İki tane artı ikilik aldım. Ve şu an bir kerecik daha video izleyeceğim. Sonra daha iyi geliştirebileceğiz kendimizi. Hadi sene. Ne saçma şeyler veriyor. Hadi bakalım, hızlı hızlı kasıyoruz bu sifi. Hadi bakalım. Bakayım bir. Bazen unutuyorum ya böyle. Videoyu durdurdum mu? Videoyu daha sürdürüyorum mu? Diye soruyorum bazenleri kendime. Şunu da on altı bine şu parçayı alacağım. Sonra onunla bunu geliştireceğim. Video bitecek. Tamam mı? Ve video bitti. Güzel video oldu inşallah. Hep like atıp abone olmayı unutmayın. Ve mutlaka like atıp abone olun. Yorum da bırakın. Kimler gelsin videoma. Benim bir sürü tanıdığım kişi var. En sevdiğim arkadaşım da gelebilir. O sürpriz olur. Tamam mı? Hadi görüşürüz.